Tam geçen sene Ekim'de gönlüme düştüğüm şey bir sene olacak işte.
Yüreğim en derinden yanıyor alev alev, yanıyor kaderimle tükenmez gözyaşlarım.
Tam bir senedir seviyorum seni. Öyle böyle değil ama gerçekten seviyorum. Hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım.
Yüreğim en derinden yanıyor alev alev, yanıyor kaderimle tükenmez gözyaşlarım.
Ben seni uzaktan uzağa seviyordum öyle. Sen girdin hayatıma, sokuldun birden, mesaj attın. Her şeyi alt üst ettin, beni bitirdin, mahvettin.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım, geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Sonra tabii bir şeyler yaşadık. Öyle ya da böyle, iyi veya kötü. Senin için bir hiçti ama benim için ömre bedeldi.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım, geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Bilmiyorsun, anlamıyorsun beni. Belki acıyorsun, bilmiyorum, olabilir. Ama olmuyor işte. Unut diyorlar bana mesela, nefes alma der gibi. Keşke nefes alma deseler. İnanın daha kolay.
Bırak beni yalnız kaderim, onsuz bu hayatta köleyim.
Ne bileyim, bazen o kadar bunalıyorum ki ölmek istiyorum. Ya hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım. Ya babamı sever gibi sevdim seni.
Söyle beni göz bebeğim,
Bir şey bekledim mi senden? Yok. Bir kötülük yaptım mı? Yemin ederim ki yapmadım.
ağlamam yemin ederim.
Söz vermiştin bana. Ne bileyim demiştin hani çocuğumuz olursa adını Kuzey koyalım.
Bırak beni yalnız kaderim,
Sonra bir şarkımız vardı işte, uzanamam ben sana bu acıtır canımı diye.
onsuz bu hayatta köleyim.
Buluşuyorduk. Güzeldi her şey.
Söyle beni göz bebeğim,
Sonra ne dedin? Hiç sevmedim dedin, olmadı dedin. Yıktın beni, bitirdin.
ağlamam yemin ederim.
Ben sana hiç oyun da oynamadım bak. Farklıydı ne bileyim. Bugün mesela sen okuldasın.
Duruyor duvarlarda ıssız bakışlarım, susmuyor yüreğimde sensiz haykırışlarım.
Ben yokum. Ne kadar canım yanıyor bilmiyorsun tabii. Her gece nasıl ağladığımı da bilmiyorsun. Ki ben senin karşında da ağladım. Çok kere hıçkıra hıçkıra ama hiçbirini bilmiyorsun sen.
Duruyor duvarlarda ıssız bakışlarım, susmuyor yüreğimde sensiz haykırışlarım.
Nasıl canımın yandığını bilmiyorsun. Sen çok bencilsin. Bir tek kendini düşünüyorsun. Belki de ben senin kaderinim.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım, geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Bilmiyorsun ki. Bir şans versen, sevmeyi denesen. Ne bileyim, değilim yani, buna değilim. Belki güzel değilim, belki ne bileyim ama buna değerim yani. Belki de annenden sonra seni en çok seven insanım ben.
Kanıyor ciğerimden vurulan yalnızlığım, geceler duymuyor sensiz bu feryadım.
Kötülüğünü de istemiyorum. Şu an ihtiyacım var desen umurumda olmaz, gelirim ya. Seninle her şeyi yaparım. Ama hiç içmem dediğim şey bok gibi tadı var bak, iğrenç.
Bırak beni yalnız kaderim,
Ama içtim işte bak, bitti.
onsuz bu hayatta köleyim.
Bitti. Sigara içmezdim. Nefesim yetmiyor onu içmeye ama içiyorum işte.
Söyle beni göz bebeğim,
Niye? Unutmak için. Hatırlıyor musun? Demiştim sana bir gün ki bir gün içeceğim unutmak için, her şeyi anlatmak için.
ağlamam yemin ederim.
İçimde o kadar şeyler var ki. İçtim işte. Sen de bir tane içince sarhoş olamazsın demiştin.
Bırak beni yalnız kaderim, onsuz bu
Olmuyor, evet, sarhoş olmuyorum.
Olamam da zaten.
Hayatta kederim,
İçince unutulur mu? İnsan çok sevdiğini, en sevdiğini unutur mu?
ellerimi gözlerimi
Unutmaz ki. Ben bir an bile çıkmıyorsun ki aklımdan.
ağlamam yemin
Bilmiyorsun. Olmuyor Furkan. Unutamıyorum ki ben seni. Bilmiyorsun.
ağlamam yemin ederim.
Şarkı. Ben de bittim. Bu da bitti.